Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jenga oynayacağız Ceren'le.
Güzelim.
İki. Maka yapmış. Geç. Meme.
Şimdi arkadaşlar Ceren'le ikimiz taş kağıt makas yapacağız.
Taş, kağıt, makas.
Ceren bir, ben iki. Üste koy. Ortadan çekmek var mı Leyla teyze?
Şunu şuraya göreyim.
Yapma. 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 Ya.
Hayır, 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 hayır.
Gelmez. Leyla teyze bir şey sorabilir miyim? Şu yanına ortada kalsa şurada bir şey olur mu?
Yani bilmiyorum ki ortada.
Deneyeceğim.
Ha evet.
Düşer.
Ya.
Oy.
Tamam.
Ceren de gidecek.
Gel.
Ya.
Beren dur.
Beren bak ablan ne oynuyor. Kim devirecek Beren, bakalım bir bekleyelim.
Ben mi sevgimi?
Ceren çeviriyorsun. Çevirme kızım oyunu.
Ceren nerede?
Neden çevirdin onu?
Ama.
Al Beren.
Ver Beren.
Bak kalsın, boş ver.
Janga oyunu yamulmuş durumda şu anda.
Meme.
Çok yamuk.
Bak.
Hadi bakalım.
Bey.
Ceren de gidecek gibi geliyor arkadaşlar şu an.
Gidiyor mu?
Gitme.
<laughs>
Gitme sakın gitme. Oh.
Ya.
En kötü yer bana kaldı şu an. Ben yanacağım. Beren. Beren yapma Beren. Beren Allah rızası için.
Ya, ya, hayır, hayır.
Evet, yakaladı.
<laughs> Ben de gittim. Bu kadar ne var ya? Bütün oyunlar bu kazanıyorsun. <laughs> Gitti.
Dizelim.
Gitmeyelim. Şimdi arkadaşlar Ceren'le ikimiz taş kağıt makas yapacağız. Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ceren bir yine.
Ben aygım. Anne. Ben aygım.
Beren dur.
Sıra bende.
Ben aygım.
Al. Ceren sıra sende. Ceren gittikçe yamuluyor kule senin sayende. Farkında mısın? Beren X.
Ya.
Beren sayesinde şu an.